Arkadaşlar. Cın cın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sınır koyacağız böyle. Bardaklardan üstlerinden atlamaya çalışacağız bardak.
Merhaba arkadaşlar, Mesut Alphan.
Arkadaşlar ben kardan adam yapmak için bunları aldım. Daha yapamadım. Bir oyun oynayalım dedim.
Evet. Hadi başla bakalım.
Aynen. Biraz yaptım.
Bariyer yap bakalım kapının önüne.
Şunları şuraya koyayım. Şu kadar alayım. Fazla bile yani. İkiden başlayayım, birden mi?
Hemen başla işte. Bakalım kaç dakikada yapacaksın.
Süre tutuyor musun?
Yo, süre tutmuyorum.
Yine aklımda tut. 3 oldu. 3 dakika oldu. 4. 5 dakika kurduk. Az kaldı. Bitmesine 5.
3 sıra üzerinden atlayacaksın, tamam mı?
3 sıra tamam.
Hı hı. 3 sıra yap. Bakalım değmeden atlayabilecek misin?
Yani 3 sıraya bu kadar zor yeter.
Evet arkadaşlar, Mesut Alphan bakalım atlayabilecek mi?
Arkadaşlar kedimiz olsaydı kedimizi de üstünden atlatırdık.
Neyse, kedimiz yok, sen atlayacaksın.
Aslında arkadaşlar bizim kedimiz olacaktı. Ablamın alerjisi var. Ablam da aslında istiyor. Ama olamıyor alerjisi olduğu için. Yoksa bizim şu an kedimiz olacaktı. 4 yaşından beri. Dördüncü kata geçiyoruz.
Hadi bakalım bir sıra daha diz.
Üçüncü kata geçiyoruz.
Evet.
10. katı final. 10. kata ben gelemem kesin. Ama hakkım var. Çünkü ben tek yalnız.
<laughs> Tek başına olduğun için fazla hakkın var, değil mi?
Hakkım var. Evet. Ay. 4 kat olsun. Bir de bir düşünüyorum şunu. Bu kadar aldım, bu kadarlık bir şey yapacağım. 4 kat yapacağım.
Tamam hadi.
Aslında kolay olsun ilk başta.
Bence de kolay olsun. Bu sefer de atlayamayabilirsin.
Geleceğim.
Evet. Atladın. Bir şey yıkmadın. Ay, elin mi değdi?
Yok, kendim tuttum. Şimdi dördüncü kat, beşinci katı yapacağız.
Tamam.
Ay.
Bu son kat. Bakalım atlayabilecek misin?
Son kat mı?
Evet. Fazlası olmaz. Alttaki insanlara ses gider. Hayır Mesut. O kadarını atlayamazsın da.
8 kat. 8 kat. 8.
Tamam, diz o zaman. Diz gelelim biz. Sen dizmeye devam et.
Başlıyorum.
Yıkıldı.
Birkaç tane ama sayılmaz bu.
Eğer sen yıkmadan atlasaydın sana bir sürpriz olabilirdi.
Ya. Ama bu fazlaydı.
Yine de sen çok üzüldüğün için sürprizi getireyim mi?
Evet.
Kazandın sayalım.
Çünkü çok fazlaydı.
Evet, getirelim. Evet.
Arkadaşlar.
Son bir defa daha atla. Atlayabilirsen sana vereceğiz. Yoksa atladın ve hiç çıkmadın. Aferin sana. <gasps> Hepsini yıktı. <laughs> Evet. Mesut Alphan sana bir eti Kraks.
Crack. It's crack.
Evet. Kazandın.
Toplayalım.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Mesut Alphan vedalaş.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 5000 like bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.